Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz kanalıma. Bebeklerdeki gaz sorununu gidermek amacıyla size bir bilgi vermek istiyorum. Benim bebeğim 2 aylık. Yaklaşık bunların hepsini kullandık. Ben size tek tek hepsiyle ilgili bir bilgi vereyim. İlk önce bunu kullandık. Nur Seyyar diye böyle. İçinde zeytinyağı olduğundan dolayı çok hani işe yaradı ama çok az bir işe yaradı yani. Çok bir etkisi yok. Tabi bebekten bebeğe değişir. Sonra bunu kullandık, Metsil. Bunun da bundan hiçbir farkı yok yani. Ha bunun fiyatı 70 lira, bunun fiyatı 10 lira ama yani bir farkları yok yani. İkisi de bir işe yaramıyor diyebilirim yani. Sonra doktorumuza gittik. Bunu verdi. Bu gazla ilgili pek fazla bir işe yaramadı ama tuvalete çıkmasına çok yararı oldu. Biz günde buna 5 damla verdik. Zaten arkasında da yazıyor, kullanım şeyi de var. Doktor tavsiye eder hepsi bunların. Yani hiçbir zararı yoktur böyle bir şey. Sonra en son özel doktorumuz bunu tavsiye etti. Bunu da günde böyle yarım miligram 5 defa veriyorum. Şöyle şurup halinde bu kadar. Fiyatı da 40 lira. Eczanede var zaten. Her eczanede var. İlaç değil kesinlikle. Kullanabilirsiniz rahatlıkla, gönül rahatlığıyla. İçinde zaten yazıyor arkasında zencefil yağı, kimyon yağı, anason yağı, kıvırcık nane yağı, ondan sonra dereotu, rezene yağı. Bunların hepsi var. Bebeğimize de çok faydası oldu. Aşırı derecede gaz çıkarmasını sağladı. Ben bunu kullanıyorum. Yarım milim günde 5 defa, toplam 2,5 milim. Bir de 5 damla da bundan veriyorum. Hem tuvaletini gideriyor hem de bu gazını çıkarıyor. Rahatladı çok şükür. Yani size tavsiye ederim. Yani.